Kim Kardashian'ın olay fotoğrafları. Amerikalı magazin yıldızı Kim Kardashian'ın bu fotoğrafları olay oldu. Brezilyalı model Isabel Rangel ile David Grutman'ın Miami'de gerçekleşen düğünlerine katılan Kim Kardashian ilginç paylaşımlarda bulundu. Kardashian, iki çocuğunun babası Kanye West ile katıldığı düğünden erotik pozları Instagram hesabı üzerinden takipçileriyle paylaştı. Seksi fotoğraflar binlerce beğeni ve yorum aldı. Kim Kardashian'ın olay fotoğrafları. Amerikalı magazin yıldızı Kim Kardashian'ın bu fotoğrafları olay oldu. Brezilyalı model Isabel Rangel ile David Grutman'ın Miami'de gerçekleşen düğünlerine katılan Kim Kardashian.